Rüyada futbol görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Futbol görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada futbol görmek. Futbol rüyada top oynadığını görmek, dargınlık ve düşmanlığa, yumuşak bir topla oyun oynadığını görmek, düşmanlık ve kırgınlıkların sulh ile sonuçlanmasına ya da hasta olan kimsenin iyi olmasına delalet eder. Ayrıca bakınız, top. Rüyayı gören. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.